Hastaneye ilk yatış serüvenim nasıldı? İşte dediğim gibi enfeksiyon riskinden dolayı hastaneye yatırdılar beni. İlk önce biyopsi yaptılar. Tam teşhis koyabilmek için. Biyopsiden biraz bahsetmem gerekirse birazcık sıkıntılı bir işlem. Hani çok uzun süren bir işlem değil. Yaklaşık on dakika sürüyor. Nasıl sıkıntılı bir işlem? Ağrılı mı? Yani biraz ağrı çekiyorsunuz. Lokal anestezi altında oluyor. Yine de biraz ağrı çekiyorsunuz ama hani ağrıdan çok böyle o ilik tam aspirasyon iğnesiyle giriliyor kemiğin içine. O iliği tam çekerlerken böyle içinizde bir his oluyor. Böyle sanki ruhunuz çekiliyormuş gibi. O his birazcık kötüydü açıkçası. Zorluyordu. Öyle diyebilirim. Onun dışında ilk biyopsi sonucum da hani biyopside baktıkları önemli şeylerden biri blast hücrelerinin oranı. Bende yüzde on iki çıkmıştı blast hücre oranı. Çok anlamlı bir değer değil. E, lösemi diyebilmek için yüzde yirmi beş otuzlarda olması gerekiyor bu blast hücrelerin oranı. Bende yüzde on iki çıkmıştı. O yüzden hani, hani normal bir değer de değil, anlamlı bir değer de değil. Arada bir şey çıktığı için tekrardan bir biyopsi daha yaptılar. Bir üç dört gün sonra yaptılar. O sapmanın sebebi de hani dediğim gibi o ara spor yaptığım için bazı supplementler kullanıyordum. Onların sonucu saptırmış olabileceğinden bahsetmişlerdi. Ondan sonra bir üç dört gün sonra bir biyopsi daha yaptılar. O biyopside sonuç temiz çıktı. Blast hücrelerin oranı epey bir düşmüştü. yüzde beş civarına kadar düşmüştü. Yani ondan sonra dediler ki hani lösemi değilsin. Bu arada merak eden olursa akut miyeloblastik lösemiden şüpheleniyordu. Ön tanı bu şekilde yattım. Daha sonra dediler ki işte sen lösemi değilsin, aplastik anemisin. Senin hastalığın aplastik anemi diye geçiyor. Ondan sonra tabii aplastik anemi neymiş ya diye böyle bir araştırmaya başlıyorsunuz. Neden oluyormuş, tedavisi nasıl oluyormuş vesaire vesaire araştırmaya başlıyorsunuz. Bu süreçte de kan değerlerim düştükçe takviyeler alıyordum. İşte kırmızı kan takviyesi, trombosit takviyesi veya işte nötrofil çok düşük, neopojen verelim. Neopojen denen iğneler var. Neopojen kullanıyordum. Bu neopojen de cidden işe yarıyordu yani. Nötrofil sayılarım bin sekiz yüzlere kadar çıktığını hatırlıyorum bu neopojen sayesinde. Zaten sağlıklı bir insanın da iki bin iki yüzden en alt sınır iki bin iki yüz. Hani sekiz bine kadar gidiyor tabii normal sınır. Yani bu süreçte hani on iki günlük süreçte bunlar başıma geldi. on iki gün boyunca Süleyman Demirel Üniversitesi'nde hematoloji bölümünde yattım. Daha sonra işte tam Tanıyı koyduklarından sonra tabii bazı kan testlerinde şey vesaire de yaptılar. İşte genetik test yaptılar. Acaba hastalığın genetik bir hastalık mı? Ya da bazı virüsler için dediğim gibi sebep olabiliyor. Onlar için testler yapmışlardı. Onların sonucu da hani şey çıkınca, temiz çıkınca dediler ki senin ilik nakli olman lazım. Ve biz burada ilik nakli yapamıyoruz. Seni Antalya'ya sevk edeceğiz. Ben de tamam dedim. Zaten ailem de Antalya'da yaşıyor. Akdeniz Üniversitesi'nde ilik nakli sürecim başlayacaktı. Hastayken kendimi nasıl hissediyordum? Açıkçası dediğim gibi hani ilk başlarda ben hasta olduğumu hissetmiyordum. Daha aynaya bakıp böyle hani ben hasta mıyım ya, hiçbir şeyim yok gibi falan diyordum. Hastalığı kabul etmek istemiyorsunuz yani başta. Gayet iyi de hissediyorsunuz kendinizi. O yüzden hani ben hasta değilim ya, iyiyim gayet diyerek böyle hastalığı inkar ediyorsunuz. <laughs> Tabii çok bir işe yarıyor mu? Yaramıyor. Ee, biraz daha süre geçtikçe anemi de derinleşmeye başlıyor ve siz de belirtiler görmeye başlıyorsunuz daha fazla. Artık hani işte böyle bir e, tıkanmalar, halsizlikler, işte yaşamaktan zevk almama, tansiyon düşüklüğü. Yani tansiyonum benim yediye üçe kadar düşmüştü. Yani bayağı sıkıntı, böyle ayağa kalktığın zaman böyle hiçbir şey göremiyorsun. Her taraf kapkaranlık, başınız dönüyor. Hatta oturduğunuz yerde bile etrafı böyle tam bir algılayamıyorsunuz. Böyle sanki bir rüyanın içinde yaşıyormuş gibi bir his oluyor. Çarpıntı oluyor. Hani günlük basit işler, işlerinizi bile yapsanız, yani affedersiniz bir tuvalete gidip geliyordum. Sanki maraton koşmuşum gibi böyle kalbim güp güp atıyordu yani bayağı bir. Yine denge problemleri yaşıyordum böyle. Bazen ayağa kalktığım zaman böyle bir dengemi kaybediyordum. Diş eti kanamalarım devam ediyordu sürekli olarak. Hatta işte söyledim az önce, hatırlamıyorum. Tekrar ettiysem kusura bakmayın. Bunun için iki defa da acile gitmiştim. Trombosit seviyem düştüğü için takviye vermişlerdi. Hatta bir defasında trombosit seviyem iki bine kadar düşmüştü. Yani biraz daha düşse abaküsle falan sayacaklar da bir, iki, üç diye. Bayağı bir tehlikeli bir değer yani. Zaten o gün sabah ağzımda kanla da uyanmıştım. Anlıyordum trombosit seviyemin veya eritrosit seviyemin düştüğünü anlıyordum belirtilerden. Hani bu takviyeler yapıldıktan sonra belirtiler azalıyordu, işte eritrosit veriyorlardı. O zaman artık bu nefes nefese kalma, tıkanmalar vesaire azalıyordu. Ya da trombosit veriyorlardı. İşte diş eti kanamalarım azalıyordu vesaire. Onun haricinde psikolojik olarak biraz yıpratıcı açıkçası. İlk başta dediğim gibi hastalığı kabul etmek istemiyorsunuz. Daha sonra hastalığı, yani hasta olduğunuzu öğrenince, yani kabul edince neden ben diye başlıyor. Aklınızdan bir sürü şey geçiyor. Yani bayağı bir yıpratıcı. Geceleri böyle yanınızdaki refakatçiyi uyutup böyle ağlıyorsunuz. Bunu saklamıyorum yani.
Sonuçta kolay bir durum değil, kolay bir süreç değil, kolay kaldırılabilecek bir hastalık değil. Yani ağlayın, rahatlayacaksanız ağlayın tabii. <laughs> Ama sonuçta bir şekilde geçiyor bu süreç. Söyleyebilirim yani, rahat olun. Yani bakın karşınızda gayet sağlıklıyım şu an, çok şükür. Hayatımdaki kısıtlamalar nelerdi bu hastalıkla beraber? Yeme içme programınız tamamen değişiyor. Artık sabah kahvaltısı olsun veya akşam yemeği olsun böyle paketli gıdalara geçiyorsunuz. İşte peynir paketli, sabah yediğiniz bal paketli, işte böyle domates salatalık yemiyorsunuz. Pişmemiş sebze, meyve yemek yasak. Yani bu aslında bayağı bir geniş bir konu. Belki farklı bir video konusu da olabilir. Nötropenik diyet diye yazarsanız o da karşınıza çıkar. Nötropenik olduğunuz için diyetiniz de nötropenik oluyor. Kısacası iyi pişmiş gıdaları hemen sıcakken tüketiyorsunuz ve içtiğiniz suya kadar her şeyi paketli bir şekilde tüketiyorsunuz. Onun dışında dışarı çıkmak artık tabii yasak, enfeksiyon riskinden dolayı. Yine dışarıdaki insanların sizin ziyaretinize gelmesi de yasak. Evde izole bir durumda yaşıyorsunuz. Hatta mümkünse böyle bir durumunuz varsa evinizin bir odası sizin olsun ve hani yanınıza aile bireyleriniz de dahil gelmesinler. Ya da geliyorlarsa böyle çok yanınızda durmasınlar, kesinlikle maske taksınlar, siz de maske takın. O şekilde dursunlar. Onun dışında temizliğinize çok dikkat edin ya da yaşadığınız yerin temizliğine dikkat edin. Bunlar önemli. Diş fırçalamak, trombosit seviyeniz belli bir şeyin altında olduğu için artık yasak oluyor. Çünkü bir kanama, kanamaya başladığı zaman durmuyor. Trombosit, beyaz kan hücreleriniz düştüğü için kanamalarınız durmuyor. Onun dışında spor yapmak da tehlikeli. Neden tehlikeli? Hem damar basıncınızı arttırıyor, kanama riski oluyor bu da. Hani dediğim gibi normal bir insan için hani bunlar risk değil ama trombosit seviyeniz düşükse bu sıkıntılı bir durum. Yine spor yaparken çarpma, yaralanma vesaire olursa diye bunlar da sıkıntı, Allah korusun. O yüzden spor yapmanız vesaire de kesinlikle yasak. Şimdilik aklıma gelenler bunlar kısıtlamalar hakkında. En son Isparta'dan Antalya'ya sevk oldum ilik nakli olmak için. Antalya'da her şey sıfırdan başladı. Muayene oldum yeniden. İşte birkaç doktor tarafından. Daha sonrasında yeniden biyopsi yaptılar. Üçüncü defa biyopsi oldum. En son orada da kesin bir şey aldım, tanı aldım. Aplastik anemi diye. Orada yatışa gerek görmediler. Çünkü kullandığım iğne dediğim gibi nötrofil sayımı belli bir seviyede tuttuğu için hani kendini koru enfeksiyona karşı yeter dediler. Az önce yukarıda verdiğim öneriler doğrultusunda evde izole bir şekilde yaşıyordum. İşte haftada iki kez düzenli kontrollere gidip gelmeye başladım.
Daha sonra işte o sonuçlara göre, kan testinin sonuç, tahlillerinin sonuçlarına göre eritrosit veya trombosit takviyesi alıyordum. Yani genelde haftada bir, bir ünite aferez trombositim kesin oluyordu. Bazen haftada iki ünite aldığımda oldu. Eritrosit biraz daha yavaş düşüyordu. Kırmızı kan hücresi biraz daha yavaş düşüyordu. O iki haftada bir vesaire alıyordum. Yani nakil olana kadar bu şekilde geçti. Aralık ayından Mart ayına kadar bu şekildeydi. Daha sonra kesin tanı kondu ve nakili beklemeye başladım. Bu nakil süreci de hem öncesi hem nakil olduğum, o hastanede yattığım süreç ve sonrasını başka bir videoda anlatmayı düşünüyorum. Umarım video faydalı olmuştur. Yani size veya çevrenizdeki aplastik anemi veya yine böyle kemik iliği nakli gerektirecek hastalıklar olan arkadaşlarınız vesaire. Umarım onlara karşı böyle bir bakış açısı yaratabilmişimdir, yardımcı olabilmişimdir. Sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.